Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Neva ile başladık. Bu yılki vloglarımızın girişine Neva ile başlamak istedik. Konuşamıyorum da Türkçeyi de unuttum. Şimdi size göstermek istediği bir şey var Neva'nın.
Küpem.
<laughs> Ya ikon bir karakter. Tokalarını da göster.
Şey var ya, Abdullah Harcan'ın bir tane fotoğrafı var. Çok mutlu bir
Çok iyi değil mi? Link istiyoruz.
Yok.
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani?
Bunu Antalya'da bir işlerden aldım. Bunu Trendyol'dan aldım ama vermeyeceğim.
<laughs> Sadece sende olsun diye mi?
Bir de bitmişti.
Ben bulur size eklerim. Hiç sorun değil. Böyle Neva'nın küpeleriyle açılış yapmak istedik. Bugün ne yapacağız? Anlat bakayım Neva biraz.
Bugün yapacağız.
<laughs> Seni zorla tutmuşum gibi davranıyorsun.
Hayır ama sonra tutmuyorum.
Sosyal anksiyetesi geldi herhalde.
Evet.
Bugün yemekteyiz çekmeyi planlıyorum. Bugünkü içeriğimiz bu.
Ben tabak, çatal, bardak aldım.
Yemekhane 11'de mi açılıyor?
Evet arkadaşlar, bugün çiğ köfte yoğuruyoruz.
<laughs> Bunu arıyordum işte, aradığım kalmış.
El rehabilitasyonu olduğu için biz burada sıkmaya uygun gördük.
Zılgıtın nereden geldiğini merak ediyorsanız.
Hiç kimsenin telif atamayacağı o ses. Fazla bağır, çok atmaz bence.
Biz burada kavrama çalışmak için çiğ köfte sıkıyoruz.
Evet.
Sana harika bir edit yapacağım ben de. <laughs> Bekle. Bekle, sana harika bir edit yapacağım.
Bekliyorum.
Rana benim için çekiyor mu? Ben makarna salatası sevmiyorum. O yüzden Rana benim için makarna ayırmış. Sadece makarna getirmiş. Ben de yoğurt yiyeceğim.
Düşünceli arkadaş. Gerçek bir ekip arkadaşı.
Asla. İnşallah.
Sırf senin vlogun için kavga çıkartmaya çalışacak.
Ama bunları yayınlayamayız. Bunlar kamera arkası. Sen aynen.
Kamera arkası. Onlar kamera arkası.
Sen şu an kaosunu yarat.
Rana ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Burası bizim de alanımız.
Polis çağır. Polis, polis. Çık dışarı, dışarı.
Sen beni
Ya bırakır mısın? Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Klinikte gergin anlar.
Arkadaşlar ben bunun bir benzerini şu kapıda yaşadım. Buradan pişlik hocalara söylüyoruz.
Sarı saçlı kadın. Sarı saçlı.
Sarı saçlı. Böyle yaptı, böyle yaptı.
Bir
Atmaya çalıştı beni.
Harbi yaptı mı öyle?
Gerçekten yaptı.
Terbiyesiz.
Böyle yaptı. Çık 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 şuradan çık yaptı.
Nasıl dokunabiliyormuş sana? Hemen gel devreye.
Hemen dava aç.
Biz kavga etmeyelim.
Görmediler.
Çok tatlı Neva.
Ben yaptım teşekkür ederim.
Önemli olan senin tasarımın. Ne zaman Neyler Stüdyosu açıyorsun?
Asla. Çünkü bunlar sadece bende olabilir ve yani aynısını isteseler de yapamam. Beceremem.
İşte şöyle olacaksın.
O yandan açma şeyi var mı?
Şöyle yukarıda bir çeksenize.
Çekecektim de toplar gelirse diye.
Çek. Çek bir şey olmaz. Çek.
Bütün çikolatayı alırsa diye korktum.
Bak.
Almadı almadı. Çek çek.
Almadı hocam bir şey olmaz.
Çek çek.
Bravo.
Al sen ye.
Taç yapayım hocam kafama.
Kaç yap? Evet, kesiyorum. Evet. Kaç kişiyiz?
Çok.
18, 19. O zaman bence meyveleri bir tabaklara koyalım, altlarını öyle keselim.
Bravo.
Mantıklı.
Temiz tabak.
Pratik zeka. Ben olsam bıçak kesmiyor.
Arkadaşlar ay güneş çok ters. Videomuzun kapanışını yapmayı unutmuşuz. Rana bacımdan bir istek öneri geldi.
Hatırladım.
Çok yedik ve o yüzden Neva'yla birlikte yürüyoruz biz de.
Ayşe'den Beşer'e bir yürüme challenge.
Güzel bir gündü. Güzel bir yemekteyiz programıydı.
Evet.
Bir sonrakinde daha kaoslu olacak. Şu anda ısınma aşamasındayız.
Evet, hemen hızlıca aklıma gelen şeyleri puanla. Önce benim makarnam.
Profiterol <laughs> 10-10.
Ben 10 veriyorum.
10-10 direkt. Ya hepsi çok iyi. Hepsi 10-10 bu arada. Hiçbirine kötü diyemem.
Bence de hepsi çok iyiydi.
Aklımda kalanları.
Ama ben bir şey diyebiliyor muyum kamera? Benim favorim patates kavurma. Bekir Berk'in en lezzetlisi tanımadığım için.
<laughs>
Çok iyiydi gerçekten.
Bekir.
Çok iyiydi.
Ay kulağım kaçtı. Ya ben birine favori diyemiyorum ki diğerlerine haksızlık olmasın ama gerçekten hepsi çok iyiydi.
Elif'in profiterolüyle Rüveyda'nın mercimek köftesi.
Mercimek köftesi.
Profiterol burada.
Müthiş. Öyle.
Ve şey de çok iyiydi bu arada. Bak ağzım sulandı. Neyi söyleyeceğimi unuttum ama. Ne diyecektim ya? Yaprak sarma. Müthişti.
Evet, çok güzeldi.
Anneme sevgiler.
Müthişti. Yağı, limonu, baharatı, tuzu, her
<laughs>
Kıvamı.
şeyi. Pişimi müthişti. Müthiş.
Anneme sevgiler.
Tekrar ağzım sulandı yani.
Ben size sık sık getiririm, merak etmeyin.
<laughs> Yarım saat önce yemiş olmama rağmen.
Neva bilir, benim sürekli kliniğe yaprak sarması taşıma gibi bir sirkülasyonum var. Böyle arkadaşlar, biz çok memnun kaldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye
Öpüyoruz.
Ha, Fazlı'nın ıslak keki çok
bye.
Fazlı'nın ıslak keki de evet çok güzeldi.
iyiydi. Ha, onu hatırlamaya çalışıyordum ya.
Onu da ekleyelim araya.
Çok iyiydi.
Hayatımda en iyi ıslak keki.
Evet.
Ve TikTok'ta hep gördüğünüz o emek evleri.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Dur bak şuradan çek.
Emek turu.
İşte o Ankara'da yaşamaya doyamayacağınız emek evleri.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar klinikte bir çamaşır asmadığımız kalmıştı. Rezil durum. Halimize bakın ya. <laughs> Orada da...
Lütfen hasta yatağına geçin.
Ama çok oynadınız artık. Yani şöyle.
Sen ne diyorsun ya?
Senin canın da istiyor. Tamam, şimdi hastamızdan öncelikle test yapmasını.
Ne yapmasın?
Öncelikle testinizi yapın.
Ya.
Şimdi parmak uçlarıyla uzanmanızı istiyorum.
Bak.
Dizleri kalktı.
Aa,
Ne
Kısa kısa.
kısa.
yapacağız?
Aa.
Şimdi izole hamstring kısalık testi de yapalım. Yap. Şimdi bacağınızı düz bir şekilde kaldırmanızı istiyorum. Büküldüm.
Aa.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Germe.
Gelme.
Yapıyor.
O.
<laughs>
Kanka haber verseydin ya.
Bence de çocuk <laughs> açıldı bir anda, böyle bir şey olabilir.
Tamam.
Bak şimdi.
PNF germe yapsın zaten.
Kaldır oğlum, rol yapma.
Fizyoterapist kayma.
Fizyoterapist düşüyor.
Biraz omzundan yapsana he?
Neyi başaramadın? Fizyoterapist.
Öyle.
Ben anlamadım. Ben böyle bir şey öğrenmedim 4 yılda.
Beni
Bastırıyorsun değil mi bir yandan?
Bak şimdi. Nasıl? Bak şimdi.
Evet o
He, ondan ötürü sen o haldesin.
Gel buraya.
farkı izleyin.
Bak. Ay olmadı. <laughs> Yapamadım. <laughs> Salak.
Ben geleceğim.
Bak.
Bak.
Bak buna ulaşıyor. Bu yine böyle.
Vay.
Onu da geleceğim.
Farkı izleyin.
Ya bu yine tabii hepsini yapmadı canım.
Tebrikler.
Bravo.
Ben fizyoterapistim.
Tebrikler.
Bak direkt.
Enes çok mutlu arkadaşlar. Genel hali böyle, merak etmeyin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet. Buna da yap.
Düzelemedik ya.
Öyle bir çek.
Ama buna yaptık ya.
Ona yapmadım, diğerine yap.
Yok, bunu daha önce yaptım.
He.
Buna yaptık az önce.
Doğru.
Onda nasıl tutladı ama?
Çok iyi yaptın.
He?
Bir anda şak diye.
Bayağı oldu. Bir de haberim yoktu ya.
Evet. <laughs> Ayağın elimde kalıyor.
Evet, bugün hastamızı da evet, bilgilendirici videomuz bu kadardı.
Bilgilendirici videomuz bitti mi?
Hastamıza hamstring germe uyguladık. Çünkü kısaydı.
Çünkü kısaydı. <laughs> Ama bu yani sanki tedavi değil ya.
Ne?
Ne?
2 dakika sonra geri geçecek bunun kısalığı olacak.
Kalıcı ne yapabiliriz?
Ben ameliyat mı yapayım?
Hadi yap, uzat.
Ne?
Ameliyat yap.
Arkadaşlar bu kanalda bilgilendirici videolar da var.
Evet.
Görüyorsunuz. Her türlü her şey.
Bravo ne var?
Teşekkür ederim. İsmim yok ama fizyoterapist.
Ne var?
Stajyer.
<laughs> Hastamız memnun mu?
Stajyer. Çok.
Bekir Berk.
Memnunum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Bay bay.
Söylemiyor ama.
Arkadaşlar vlog neden çekmiyorsun diye bir isyan geldi.
Evet.
Yapacağım birazdan.
Neva bana masaj yapana kadar Rüveyda'yı gösterebilirim.
Hello.
Hello, bakın.
Kahvemizi bekliyoruz ama kahve yapan arkadaşım şu an şarkıyla overthinkliyor. Göster.
Şöyle arada. Zoomlayamıyorum dön kamera olduğu için ama neyse benim ağzımın içinden izlediniz.
Yok, iyi geliyordu.
Evet şöyle. Rüveyda kendini tanıt. Kanalımdakiler seni tanımıyorlar.
Evet merhaba, ben yeni üyeniz.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Aslı'nın fanıyım arkadaşlar.
Abla fanımsın.
Ne güzel çıkıyor.
Zaten.
Saçın çok güzel, evet.
Düşük pil.
Böyle ben onlardan bir yaş küçük değilim. Bir sınıf küçüğüm. Aslı aynı yaştayız.
Bizim yeni sınıf arkadaşlarımız.
Evet, yeni arkadaşız.
Evet, Rüveyda'yı sık sık göreceksiniz. Biraz sosyal anksiyetesi var ama.
Yeter.
Neva'yı tanıyorsunuz.
Evet.
Gamze görünmek istemiyor, tamam. Özel hayata saygımız var.
KVKK.
Ne demek özel hayata saygı var ya.
KVKK. Sonunda.
Fark etmesini bekliyorum.
Bekir.
Ne?
Selam ver.
Merhaba.
<laughs> Görünmek ister misin?
Nereye?
Vlog.
Elif'le tanışın. Elif kendini tanıt.
Şakayız.
<laughs> Şaka.
Adım şakayız.
Adı Şaka. Her türlü.
Hocam bakın önümde ne var?
Evet Rana Hanım, bugün ne yapıyorsunuz?
Evet, bugün ablamın gelinlik provasına gideceğiz. Daha doğrusu gelinlik bakmasına gideceğiz.
Wow. Darısı sana.
Amin. O yüzden ben bugün
Malzemelerimiz, Türk kahvemiz.
ışıltılı olup ablamın ışıltısını gölgelemek istemedim.
Smoky bir şeyler.
Aynen, bugün böyle bir FTR usulü, staj usulü smoky yaptık. Ve kirpiklerimizi bir kıvıracağız.
Aldığımız olay.
Evet.
Hemen reklam ve işbirliği yoktur. Ay, netlemiyor ki. Öneri arkadaşlar Rana'dan.
Evet, öneririm bu arada. Gerçekten çok güzel. Ve muhtemelen torunlarım falan kullanabilir. Çok fazla var çünkü içinde.
Şimdi makyajın son halinde çekeceğiz. Rana rahat rahat yapsın. Ağzına kamera sokmak istemiyorum daha fazla.
Doktor manşette 6 tane faz var. Tedaviye dönüşte.
Arkadaşlar orada ne yapıldığını size anlatamayız ama buradaki herkes ne yapıldığını bilecek. <laughs> Rüveyda.
Zeynep de ders çalışıyor.
<laughs> Zeynep de bayağı hırslı.
Çalışıyorum.
İşlerim çok yoğun. Çok detaylı bir analiz dönüyor orada.
Siz benim videomu çektiniz. Hemen avukatımı arıyorum.
Hemen avukatını arıyormuş, duydunuz.
Şey yok, ben seni çekmiyorum.
<laughs>
Avukatımı arayacaksın.
Çok detaylı analiz yapılıyor orada. Yani bilmiyorum, bakın şöyle düşünüyorum ben. Evlenmeyecek nasıl olsa. Sadece konuşsun.
Ama böyle ilerleyemeyiz.
Ne yapalım, hemen evlendirelim mi 2 gün sonra?
Hayır. Ama evlenme yolunda girmeyeceğim insanla konuşmak ne kadar mantıklı?
Tecrübe kanka.
Tam aklımı okudun.
Ya tabii ki yine ciddi olmasını isteriz. Hemfikiriz bu konuda.
Bu arada istemiyorum.
<laughs> Ciddi ilişki herkes ister ama
Ben bak bir kere red flagler. Çok takipçisi var. Çok garip fotoğraflar atıyor.
asker.
Asker. Bu kadar. Ne, erkek.
<laughs> Erkek mi? Ay ışığımız çok kötü. Şöyle çekeceğim ha. Evet şimdi neyse, ben önemli açıklamalarımı yapıyordum.
Evet.
Tabii ki herkes ciddi ilişki ister ama hani her gördüğünde de <laughs> evlenecek değilsin Rüveyda.
Evet, ben böyle bir şey ortaya atmıyorum ama ciddi düşünmeyeceğim insanla da bir şeylere girmem, bir yollara girmem.
Yani evet, mantıklı, ikna oldum.
Bu kadardı.
Böyle arkadaşlar, bu kadardı.
Bir dahaki değerlendirmemiz için
Orada onlar detaylı analiz yapıyorlar. Sınavımız var ama şu an Rana'nın şeylerini konuşuyoruz. Böyle arkadaşlar. Neva?
Bye.
<laughs> Bundan bahsediyor, yanlış anlaşılmalara <laughs>
O duymadı ama galiba.
<laughs> Evet. Bakın gördünüz mü ne güzel, hemen kameralara selam verdi.